Ölçekte yepyeni gelişmelerin önümüzde sürekli birbirini takip ederek devam edeceği bir sürece doğru giriyoruz. Burada hem bölgesel olarak hem küresel anlamda Türkiye'nin güçlü bir şekilde ayakta durmaktan başka hiçbir şansı yoktur. Bu bölgede gününü gün ederek, vakti boşa geçirerek, efendim bir takım sağdan soldan esen rüzgarlara karşı kapılarak Türkiye'nin güçlü bir devlet, büyük bir millet olarak var olması mümkün değil. Zaten Anadolu coğrafyası bizim ecdadımız buraya geldiği günden itibaren bugüne kadar hep sürekli bir takım türbülansların içerisinde olmuş, bir takım mücadelelerin içerisinde olmuş ve çok şükür bugüne kadar Türkiye bir ülke olarak, güçlü bir ülke olarak varlığını sürdürmüştür. Bu bölgede özellikle bundan sonraki süreçte bir takım gelişmelerin ortaya çıkacağını, bu gelişmelerin artarak devam edeceğini ve hiç şüphesiz bu bölgede olan her bir gelişmenin mutlaka doğrudan ya da dolaylı olarak Türkiye'yi etkileyeceğini, etkilemekte olduğunu biliyoruz. Onun için öncelikle dünyadaki gelişmelere, bölgedeki gelişmelere hazırlıklı olmak, büyük devlet refleksiyle ve büyük millet refleksiyle bunlara karşı cevaplarımızı hazırlamamız, kendimizi güçlü bir şekilde tahkim etme mecburiyetimiz vardır. Her şeyden evvel bu bölgede güçlü bir şekilde ayakta durabilmenin ötesinde bizim koşmak mecburiyetimiz var. Bölge halkları Türkiye'nin güçlü bir liderliğine muhtaçtır ve bunu gittiğimiz neredeyse bütün uluslararası platformlarda açık açık yüzümüze söylüyorlar. Barışı, adaleti, iyiliği, hakkaniyeti, insanlar arasında gerçekten eşitliği savunan yeni bir dünya sisteminin kurulabilmesi için öncü sözlere ve öncü ülkelere ihtiyaç var. Türkiye burada yeni dünyanın kurulabilmesinde öncülük yapacak ender ülkelerden birisidir. Bu anlamda tarihi bir sorumluluk ve tarihi bir potansiyel taşıdığımızı ifade etmek isterim. Bunu gerçekleştirmek için her şeyden evvel ilk şartımız içeride güçlü olmaktır. Yani obamızı iyi bir şekilde tanzim etmektir. İçeride birlik ve beraberlik içerisinde, ortak milli hedefler içerisinde müşterek bir şekilde hareket etmeyi başardığımız sürece Türkiye'nin elini bükecek kimse yoktur, önüne çıkacak hiçbir güç yoktur. Bunun için diyoruz ki uzun yıllar boyunca sabahki Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ndeki konuşmamda da ifade ettim. İnanın bir asır evvel Osmanlı Cihan Devleti'nin dağılma sürecinde hangi oyunlar oynandıysa bugün de aynı oyunlar oynanmaktadır. Hem bölgesel olarak hem küresel olarak oynanmaktadır. Bunlardan bir tanesi de ta bir asır evvel kurdurulan terör örgütleri vasıtasıyla Osmanlı Cihan Devleti parçalanma sürecinin içerisine sürüklenmişti. Bugün de aynı şekilde bu emperyalist güçler yıllardır bölgemizde ve Türkiye'de terör örgütlerine destek veriyorlar.
Bu örgütlerin hepsinin silah destekleri, istihbarat destekleri, lojistik destekleri, siyasi destekleri kimler tarafından sağlanıyor? Bunlar eğer bu büyük güçler, bu terör örgütlerinin arkasında durmasınlar, inanın ki birkaç gün içerisinde yıkılır giderler. Hep örnek veriyorum ya, Afrika'da insanların içecek yarım bardak temiz suyu yok, yarım lokma ekmeği yok, ellerinde on binlerce dolarlık ölüm makinaları var. Orada Boko Haram diye Afrika ülkeleriyle çok sıkı ilişkilerimiz var. Bir örgüt kurduruyorlar. Başka uluslararası örgütleri oraya taşıyorlar. Ve her ülkenin arasında terör örgütleri vasıtasıyla sınır ihtilafları çıkartarak birbirlerine düşman hale getiriyorlar. Bu oyunu bozmak zorundayız. Türkiye 40 yıl, tam 40 yıl oldu. 40 yıldır terör belasıyla uğraşan bir ülkedir. Artık Allah'ın izniyle terörün sıfırlandığı, terörün artık sınırlarımız içerisinde hiçbir şekilde hüküm sürmediği bir Türkiye'yi kurmak mecburiyetindeyiz. Bunun için en büyük güvencemiz milletimizin birlik ve beraberlik ruhudur. Bu kadar çok uğraşmalarına, bu kadar çok fitne fesat çıkarmaya çalışmalarına rağmen bu memlekette Türk'ün Kürt'le bir problemi, Kürt'ün Türk'le bir problemi yoktur. Bu memlekette Alevi ile Sünni'nin arasında kadim dostluğu, kardeşliği bozacak hiçbir güç, hiçbir emeline ulaşamamıştır. Ne Alevi'nin Sünni ile ne Sünni'nin Alevi ile bir problemi yoktur. Dolayısıyla bunu bir şekilde, güçlü bir şekilde sağlayacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Siyasi görüşlerimiz farklı olabilir. Dünya görüşlerimiz farklı olabilir. Çözümlemelerimiz farklı olabilir. Türkiye'nin geleceğine ilişkin tekliflerimiz farklı olabilir. Her birimizin durduğumuz noktada mezheplerimiz, meşreplerimiz, etnik kökenlerimiz farklı olabilir ama hep birlikte Türkiye'yi oluşturuyoruz ve hep birlikte 85 milyon büyük bir milletin fertleri olarak ay yıldızlı bayrağın altında yaşıyoruz. Bunu içselleştirmeyi artırdığımız sürece, çok büyük çoğunluk için bu içselleştirilmiştir. Ama bunu sadece sözlerden öte, fiillerimizle, hareketlerimizle tam manasıyla gönüllü bir birliktelik haline dönüştürebildiğimiz takdirde Türkiye'nin önüne geçecek hiçbir güç yok. Birinci meselemiz budur. Türkiye'nin güçlü bir toplumsal birliği sağlaması. İkinci meselemiz, yani bunları önem sırasına göre sıralamıyorum, yan yana koyuyorum. İkinci meselemiz Türkiye'nin demokratik gücünün artırılması. Şunu çok iftiharla rahat bir şekilde söyleyebilirim ki, dünyada bedeli en ağır ödenmiş demokrasi Türk demokrasisidir.
Seçilmiş başbakanları dar ağacında asılmış bir milletin evlatlarıyız. 5 kere 70 küsür yıllık çok partili siyasi hayatımızda 5 kere darbeler ve darbe teşebbüsleriyle yolu kesilmiş olan bir milletiz. Kesilmeye çalışılmış bir milletiz. Ama her darbe teşebbüsünden sonra millet yeniden milli iradeye sahip çıkarak ortaya çıkmış ve kendi demokrasisini tahkim etmiştir. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak rahatlıkla söyleyebilirim ki dünyanın temsil gücü en yüksek parlamentolarından birisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. 14 siyasi parti şu anda var. Bunlardan 6 tanesinin mecliste grubu var. Tabii ki bazı konularda çok farklı fikirleri serdedebiliyorlar. Ama sonuçta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde karşılıklı konuşarak, tartışarak millete ait her meselenin müzakere edilebildiği bir demokratik ortamı rahatlıkla inşa ediyor ve bu ortamı sürdürüyoruz. Dolayısıyla bizim demokratik gücümüzü artırmak, Türkiye demokrasisinin vasıflarını, kalitesini artırmak da en önemli ikinci hedefimiz olarak ortadadır. Üçüncü hedefimiz Türkiye'nin ekonomik gücünün daha da ileriye götürülmesidir. Bugün Türkiye çok şükür dünyanın en büyük alım gücü bakımından özellikle en büyük ekonomilerinden birisidir. Ama bu yetmez. İnşallah önümüzdeki süreçte Türkiye'nin önde gelen ekonomilerden biri haline gelmesi için her türlü ekonomik gelişmenin önünü açmak, desteklemek, güçlendirmek mecburiyetindeyiz. Burada devletin, kamunun kurum ve kuruluşlarının üzerine düşen sorumluluk, bu alanlarda yapılacak olan işleri kolaylaştırmak, yatırımcıların, özellikle özel sektörün önünü açmak ve çok daha güçlü bir Türkiye ekonomisinin kurulabilmesi için mücadele etmektir. Özellikle Türkiye'nin son yıllarda teknoloji ve sanayi alanındaki hamleleri dünyada ilgiyle, dikkatle takip edilmektedir. Örneğin İHA'lar ve SİHA'larda dünyanın 2-3 ülkesinden birisiyiz. Hatta bunların bazı komponentlerini dünyada en kaliteli üreten ülkelerden birisiyiz. Türkiye'nin bugün helikopter motoru tamamıyla yapabildiği, uçak motorunun büyük kısmını yapabildiği, Türkiye'nin önemli milli savunma araç ve gereçlerini üretebildiği bir noktada olduğunu biliyoruz. Ve gerçekten de bu çerçevede Türkiye'nin sadece bu üretim kapasitesinin dışında bir de çok güçlü bir mühendislik ordusunun yetiştiğini iftiharla söyleyebiliriz. Bunu da söylerken çok keyif alarak söylüyorum. Müsaadenizle bir kere daha burada Burdur'da söyleyeceğim.
Milli savunma sanayi sektöründe çalışan, Allah nazardan saklasın, mühendislerimizin, Türkiye'deki mühendislerin yaş ortalaması 33'tür. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki mühendislerin yaş ortalaması 50 küsurdur. Bunun bir tane Türkçesi var. Bundan sonra savunma sanayinde Türk mühendisleri dünyaya öncülük edebilecek bir noktaya gelmişlerdir. Bakın TUSAŞ'taki 2 hafta evvel yaşadığımız saldırılardan hemen o akşam yaralılarımızı ziyaret ettik hastanelerde. Ertesi gün TUSAŞ'a gittiğimizde de gördüğümüz şey, orada o saldırılardan kurtulmuş hastanede yatan insanlar, eli kolu sarılı, kafası gözü sarılı o vaziyette kalkacağız, hemen işimizin başına gideceğiz ve daha güçlü bir şekilde üretmeye, daha güçlü bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz şuurundalar. Allah'a çok şükür böylesine şuurlu bir şekilde var olan bir genç kadrolarımız var, mühendis kadrolarımız var, yönetici kadrolarımız var. Bu yüksek teknolojilerin sadece savunma alanında değil, yüksek teknolojilerin her alanında çok fevkalade iyi yetişmiş gençlerimizin olduğunu gittiğimiz birçok kurumda görüyor ve bundan iftihar ediyoruz. Bundan 10 sene evvel, 20 sene evvel hayal zannettiğimiz alanlarda Türkiye'nin yüksek teknolojilerde önünün hızla açılmaya başladığı hakikaten tarihi bir fırsatın arifesinde olduğumuz açıktır. Dolayısıyla bu teknoloji alanında, sanayi alanındaki yatırımlarımızı güçlendirmeyi, bu alandaki gücümüzü artırmayı, ekonomik olarak Türkiye'nin daha güçlü bir ekonomi haline gelmesini temin edeceğiz. Tabii sadece sanayi değil, aynı zamanda bir tarım memleketi olan Burdur'da konuşuyoruz. Dünyanın bundan sonraki süreçte sanayi kadar ve belki ondan daha önemli olan bir sektör ise tarım sektörüdür. Çünkü insanlar nerede yaşarlarsa yaşasınlar nihayetinde yemek yiyecekler, hayatta kalmak için gıda ve besine ihtiyaçları var. Bunun için gıda güvenliği meselesi önümüzdeki 10 yılların dünyadaki en önemli sorunlarından birisi olacak. Türkiye'nin ekonomik olarak güçlü olmasında, tarım alanında güçlü olmasının da fevkalade büyük bir yeri olduğunu ifade etmek isterim. Bir başka önemli konu Türkiye'nin eğitim alanındaki gücüdür. Sadece sistem kurmak yetmez, sadece yatırımlar yapmak yetmez. Bunları hem daha ileriye götürmek, hem daha iyi şekilde korumak için mutlaka çok nitelikli bir insan gücüne ihtiyaç olduğu aşikardır. İşte az evvel Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde akademik yıl açılışı ve Mehmet Akif Ersoy Kültür Sanat Ödülleri tevzi töreninde bir araya geldik. Orada gördük ki üniversitemiz daha yeni kurulan bir üniversite sayılmasına rağmen, yani 2006 yılında kurulmuş bir üniversite, dünyanın ilk 1500, öyle mi hocam? İlk 1500 üniversitesinden birisi olmuş. Bu büyük bir başarıdır. Anadolu'da bir üniversite böyle bir noktaya geldiyse Türkiye eğitim alanında önemli mesafeler alıyor demektir.
Yeterince istediğimiz güçlü bir noktada mıyız? Hayır, hiçbir bizim için, bakın bir millet, bu milletin bir özelliği daha var. Hiçbir zaman bir yerde durmaz. Durduğunuz yerde düşersiniz. Hele hele bu coğrafyada. Şöyle bir durup bakalım dediğiniz anda bütün kartallar, bütün efendim leş kargaları affedersiniz başınıza üşüşür. Bu coğrafyada atalarımızın yaptığı gibi bizim de koşmaktan başka çaremiz yoktur. Kim nerede olursa olsun, hangi işi yapıyor olursa olsun, gerçekten birlik, beraberlik, dayanışma ruhu içerisinde yaptığımız işi en iyi şekilde gerçekleştireceğiz. Ve tabii dediğim gibi siyasetimiz, dünya görüşlerimiz, hayat tarzlarımız, bunların hepsi farklı olabilir. Mezheplerimiz, meşreplerimiz, etnik yapılarımız farklı olabilir. Ama hepimiz aynı istikamete bakacağız ve hepimiz aynı istikamete oklarımızı atacağız. Hep söylerim, birimiz Hanya'ya gider, öteki Konya'ya giderse yol yürümemiz mümkün değildir. Hanya'ya gideni de avlarlar, Konya'ya gideni de avlarlar. Dolayısıyla milletçe hep birlikte büyük hedeflere doğru yürümek, ikinci asrına girdiğimiz Cumhuriyetimizin bu asrını Allah'ın izniyle bütün milletimizin seferber olma ruhuyla bir Türkiye yüzyılı haline getirmek, sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'yi gerçekleştirmek hepimizin ayrı ayrı sorumluluğudur. Kim nerede bulunursa bulunsun. Dedim, onun için söyledim. İster siyasette, ister yerel yönetimlerde, ister üniversitelerde, ister iş dünyasında, ister eğitimde, hangi alanda olursak olalım, hepimiz aynı hedefe doğru oklarımızı atacağız ve bu ülkeyi bulunduğu yerden daha büyük bir, daha güçlü bir noktaya doğru götüreceğiz. Ayrıca Türkiye'nin üzerine düşen bir başka sorumluluk da uluslararası alandaki gücünü tahkim ederek yoluna devam etmektir. Dünya yeni bir döneme giriyor. Çok kısaca ifade edeyim vaktinizi almamak için. Amerika Birleşik Devletleri'nin 2022 yılının yaz aylarında Afganistan'dan apar topar çekilmesiyle birlikte dünya siyasetinde yeni bir dönemin kapıları açıldı. Nasıl Berlin Duvarı'nın yıkılması dünyada yeni bir dönemi başlattı, yani iki kutuplu bir sistemi sona erdirdiyse, Amerika'nın Afganistan'dan çekilmesiyle birlikte de Amerika'nın tek başına idare ettiğini zannettiği dünya sistemi çöktü. Şimdi yeni bir sistem. Onun için son günlerde dikkat ederseniz çokça Amerika bundan sonra ne yapacak, nasıl yapacak falan diye konuşuluyor. Trump geldi, bundan sonra ne olur, şöyle mi olur? Herkes eteklerindeki, sepetlerindeki pamukları ortaya dökmeye çalışıyor. Dolayısıyla dünya bundan sonraki süreçte tek kutuplu bir dünya olmayacak. Bir tek dünyanın ya da bir tek bölgenin yönettiği bir dünya olmayacak. Dünya çok kutupluluğa doğru gidiyor. Yani dünyanın her bölgesinde birden fazla gücün etkisinin olduğu, çok sayıda gücün, hatta güç denklemlerinin geçerli olduğu yeni bir döneme doğru gidiyoruz. Bu süreçte Türkiye hem bölgesinde hem yeryüzünde etkili bir siyasal güç olarak, etkili bir ülke olarak sözünden en çok Adından en çok bahsettirecek ülkelerden birisidir. Biz çok kutuplu dünya sisteminin içerisinde gücümüzü Allah'ın izniyle hem doğuyla hem batıyla, hem zengin ülkelerle hem gelişmekte olan ülkelerle, hem Müslüman coğrafyasıyla hem diğer dünyanın bütün coğrafyasıyla, hem Asya'sıyla, Afrika'sıyla, Latin Amerika'sıyla, Rusya'sıyla, Çin'iyle, Avrupa Birliği'yle, Amerika'sıyla, bütün dünya merkezleriyle bir tek eksen üzerinde ilişkilerimizi geliştireceğiz ve daha güçlü olacağız. Hani yıllardır Türkiye'de söylenir ya, efendim Türkiye'nin ekseni kayıyor. Türkiye'nin ekseni falan kaymıyor. Türkiye aslında kendi eksenini tahkim ediyor. Bizim kendi milli eksenimizi tahkim etmek, milli menfaatlerimizi esas alan dış politikayı çok daha güçlü hale getirmek mecburiyetimiz var. Nasıl bunun içinde, nasıl içeride dirliği birliği sağladıysak, dışarıda da inşallah yakın çevremizden başlayarak normalleşme süreçleri çerçevesinde bölgemizdeki ülkelerle olan sorunları da hızlı bir şekilde telafi edip yolumuza devam etmek mecburiyetindeyiz. Ümit ederim ki her birimiz üzerimize düşen sorumlulukları yerine getiririz. Ayrılık gayrılığı bir tarafa bırakarak ortak zenginlik, farklılıklarımızı zenginlik olarak telakki eder ve ortak hedefler etrafında bütünleşebiliriz. Bu çerçevede Türkiye'nin güçlü olabilmesinin yolu, hep söylediğimiz bir şey, ülkenin gücü tek tek şehirlerin gücünden geçiyor. Yani ülkenin hele hele bu yeni küresel ortamda tek tek bütün ülkenin bütün bölgelerinin, bütün şehirlerinin kendi potansiyelini en iyi şekilde kullanabilmesi lazım. Bu çerçevede Burdur'un da sahip olduğu imkanları, avantajları en iyi şekilde değerlendirmesini arzu ederiz. İşte burada Burdur'un özeti burası. Tarımda olsun, kültürde olsun, turizmde olsun, diğer alanlarda olsun bu kadar büyük elinizdeki imkanları en iyi şekilde değerlendirmek için gayret etmenizi istirham ederiz. Beraberlik içerisinde projelerimizi ortaya koymamız lazım. Yani bir tarafta Salda Gölü, bir tarafta Kibira, bir tarafta Sagalasus. Yani başka bir şey olmasa bile bu üçünün Burdur'un bütün her tarafını uçurması mümkündür. Bununla ilgili neler yapılabilecekse bunları oturup konuşmak lazım. Ayrıca tarım alanında bu kadar verimli ovaları olan bir şehrin eksiklikleri neyse bunların giderilmesi gerekir. Üniversitemizin geliştiğini görüyoruz ama üniversitemiz için de durmak olmaz. Üniversitemiz için de yeni bugün sabahtan da konuştuk. İnşallah onları gerçekleştirmemiz mümkün olur. Yeni projelerle üniversitemizin şehirle de daha iyi bütünleşmesini temin ederiz ve Burdur hakikaten çok daha ileri noktalara, layık olduğu noktalara doğru ilerler diye düşünüyorum.
Ben bu vesileyle bir kere daha bu toplantıyı organize eden Sayın Valimize, bu toplantıya iştirak eden siz değerli kardeşlerimize, hanımefendilere, beyefendilere çok teşekkür ediyorum. Allah hepinize işlerinizde başarılar versin. Sivil toplum kuruluşlarını temsilen gelen arkadaşlarımızla da şu temennide bulunmak isterim. Her biriniz kendi sivil toplum kuruluşlarınızın içerisinde gerçekten ana akım sivil toplum kuruluşları haline gelin ve çok güçlü STK'lar olarak Türkiye'de halkın sesini siyasete yansıtabilecek, karar mekanizmalarını yansıtabilecek güçlü çalışmaların içerisinde olun. Hepinize başarılar diliyorum. Gününüz aydınlık olsun, geleceğiniz aydınlık olsun. Hep beraber daha güçlü bir Burdur'u, daha güçlü bir Türkiye'yi kurmak için mücadele etmek sizlere, bizlere nasip olsun diyorum. Selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Toplantımızın bundan sonraki kısmını değerli basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ettik.